Sırtınızı döndürün. Hafif başınızı indirin.
Ne, ne bekleyerek geldin mesela, bak bu kadarını beklemiyordum dedin ya.
Ya tabii ki hiç acı hissetmedim.
Evet.
Yani buna hiç şaşırdım. Yani ne olursa olsun ne kadar acı olmuyor deseler de yine olur diyordum. Zaten güvenerek geldim.
Vallahi
Şaşırdım. Çok güzel, harika. Yüzüme yakışır mı diyordum. Çok mu zayıf dururum acaba?
yok, zayıf durmayacaksın. Hatta sanki insanlar biraz kilo mu aldın diye soracak sana.
İnşallah hiç açılmaz.
Yok, biraz açılsın. O zaman daha natürel olacak. Şimdi sen yıllardan beri bu problemi çektiğin için hiç açılmasın istiyorsun.
Evet.
Ama gerçekten bu işi binlerce kez ben tecrübe ettim. Biraz daha açılacak, o zaman daha da güzel olacak. Tadına doyum olmaz o zaman.
İnşallah. İnşallah.
Şu an hastalarımız şahit oldu hocam.
Ellerinize sağlık.
Ee, açılmasın diyen hastamız da var.
Evet. Bazen öyle biz de görüyoruz ama doğrusu kulağın bu kadar yakın olması değil. Biz doğru yol üzerine doğru bina inşa etmeye çalışacağız her zaman için.
Siz nasıl derseniz.
Çok sağ ol, çok naziksin.
Hocam siz de dün bir badire atlatıp geldiniz ameliyat yapmaya.
Ya evet, güzel kampa gidelim dedik sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Çok güzel bir kış kampı yapacaktık. Kar bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk. Bir buçuk iki metre karda mahsur kaldık. Allah'tan bulunduğumuz yerde yakında yayla evleri vardı. Yayla evinin birine sığındık. Sonra sağ olsun AFAD, ANDA, jandarma ekipleri, kurtarma timleri paletli arabalarla geldiler. Normal arabaların gelebilmesine imkan yok. Bizi kurtardılar orada. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum. Devletimiz her zaman çalışıyor. Devletin organları olan Akut, e, AFAD'dır, ANDA'dır. Onların elleriyle, aracılığıyla biz de kurtulmuş olduk. Tabii biz bir teşekkür yazısı da yayla evinde kapısını, kilidini kırıp girdiğimiz evin sahibine yazdık ama inşallah o beyefendiyi de bulup ulaşıp helallik almamız lazım. Evinde konakladık. Bize can verdi evi çünkü. Biraz esnet yukarı. Çok yapma oldu. Böyle bir badire atlattık işte. Bir gece yayla evine sığınmış olduk. Hayat tecrübemize bir de onu katmış olduk.
Bir gün önce karın içindeyken hocam mahsur kalmışken bir gün sonra ameliyattasınız.
Ama çok enteresan yani kar çok güzel şey de kar yağdığı zaman mesela bir adım atıyorsun kara, göbeğine kadar kara gömüldüğün zaman biri çekmezse çıkamıyorsun o kardan.
Ya kar da az yağınca güzel oluyormuş. Çok, <laughs> çok yağınca sıkıntı oluyormuş. Yine de çok şükür verilmiş sadakamız varmış. Bize yapılan hayır dualar varmış. Şimdi geldik ameliyat yapabiliyoruz. Eğlenerek, gülerek.
Resmen değişmiş.
Ben de mi?
Şu hale bak.
Biraz fark var gibi görünüyor değil mi?
<laughs> Biraz mı?
Biraz.
Normal insana dönmüşüm bence.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
<laughs> Ay baya baya ay kulak ne kadar kötü oldu şu an daha da iyi. Süper olmuş vallahi. Elinize sağlık.
Alışacak mısınız? Böyle kalsın mı yoksa ikinciyi yapalım mı?
Nasıl?
Diğer kulağı yapalım mı böyle biraz al...
Yo, herhalde yani.
<laughs>